Şimdi özellikle emtia piyasası diyelim bir de. Hazine tahvilleri Amerika'da on yıllıklar yüzde dördü aştı. Tabii orada dalga boyu oldukça yüksek dedik geçtiğimiz haftaya göre. Hani önemli veriler e, bunda e, katalizör oldular aktardınız. E, altın fiyatlarında iki bin altı yüz dolarları görüyoruz. Geçtiğimiz hafta bir miktar çekilmeler e, karşımızdaydı. E, ama açalım biraz, hem ons altın hem de gram altına bakalım. iki bin dokuz yüz liranın üzerinde gram altın fiyatlarını konuşurken Ee, özellikle son bir yıllık tabloya bakıyoruz. yüzde seksenin üzerinde getirisi var. Aslında altın e, yatırımcısına kazandırmaya devam eden bir enstrüman olmuş. Borsanın da çok üzerinde bir getiri. E, çünkü Borsa İstanbul'da geçtiğimiz yıla yakın seviyelere e, doğru seyrederken e, altının yüzde seksenlik getirisi bunun çok çok üzerinde ki bugün finansal yatırım araçlarının reel getiri oranları geldi. Yine külçe altın en fazla kazandırmış son ayda yatırımcısına. Neler dersiniz hem gram için hem de ons tarafında hala potansiyel var mı acaba?
E, tabii farklı cephelerden bakarsak eğer ons altın fiyatlarına, e, zirveye çok da zirveden çok da uzakta değiliz Gözde Hanım. iki bin altı yüz seksen beş doları görmüştük ons altında. E, neredeyse elli dolarla altmış dolar arasında düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Ama yine de e, zirveden çok çok uzakta değil. Bu jeopolitik riskin aslında fiyatlandığını bize gösteriyor. E, küresel bazda baktığımızda e, altın e, borsa yatırım fonlarındaki e, talep bir miktar bu hafta itibariyle düştü ama geçtiğimiz haftaya kadar talep e, devam ediyordu. E, yılın başından bu yana yüzde yirmi sekiz, yedi Ekim e, İsrail-Filistin Savaşı'nın yıl dönemine e, geldik, yıl dönemine geldik. Bu noktada da yüzde kırk beş e, değer kazandı ons altın dolar karşısında. Yılbaşından bu yana hem euro hem dolar hem sterlin, e, Avustralya doları, yani para birimleri karşısında reel getirisinin altın tarafında daha yüksek olduğunu görüyoruz. Eylül ayında yine enflasyon, bizim içerideki enflasyon üfe ve tüfe'ye göre karşılaştırdığımızda yüzde dördün üzerinde getiri sağlamış. Yani Eylül ayının kazandıranı altın olarak görünüyor borsaya göre ve diğer yatırım araçlarına göre karşılaştırdığımızda. E, tabii ki jeopolitik riskin bu noktada etkisi çok önemli. Bu arada son üç aydır da, son beş aydır da Çin cephesinde e, merkez bankalarının alımlarının durduğunu görüyoruz. Ama bunu Hindistan, Polonya, Suudi Arabistan, e, Rusya e, ve e, Hindistan'ı, Pakistan şeklinde alımların desteklendiğini görüyoruz. Yani merkez bankaları cepinde, cephesinde de devam ediyor. Çin'in bundan sonraki süreçte de devam etmek, altın alımlarına devam edeceği beklentisi de yüksek. Gram altında kapalı çarşıda bir kuyumcuya gittiğimiz zaman üç bin T L'nin üzerinde fiyatlamalar gördük. Geçtiğimiz hafta üç bin yüz T L'lere kadar yaklaştı. E, nitekim geri çekilmeler görsek de e, bu aslında sınırlı kalıyor. E, çünkü faiz indirim beklentisi hala çok yüksek global merkez bankalarından. Bu bir kere destekliyor altını. E, jeopolitik risk tabii ki genele yayılması, yani İran'a, Irak'a, Yemen'e yayılma ihtimali, Suriye'de genişleme ihtimali, Lübnan'da genişleme ihtimalinin olması E, bu noktada tabii riski arttırmış oluyor. E, altın portföylerde yer alacak ama zaman zaman düşüşler görebiliriz dedik. Ekim ayı, Ekim ayını işaret etmiştik. Bu belki seçim sonrasına da kalabilir. Seçim sonuçları bence çok çok önemli. E, Trump'ın e, özellikle e, öne geçmiş olması, anketlerde değil ama e, beklentilerde öne geçmiş olması e, kripto piyasasını biliyorsunuz hareketlendir, hareketlendirdi. Bu altın cephesinde de bir hareketliğe neden olabilir. Tam tersi düşüş olarak kendini gösterebilir. Yani Orta Doğu'daki politikalar yakın vadede çok çok önemli olmuş olacak. Ama merkez bankalarındaki faiz indirimini düşündüğümüz zaman hep iki bin sekiz iki bin on bir yılları geliyor aklımıza. Orada da ciddi anlamda merkez bankaları iki bin sekiz kriz, krizi sonrasında faiz indirimine gitmişti ve altında da gümüşte de rekorlar görmüştük. Ee, sadece merkez bankalarının faiz indirimi bile altını destekleyebilir. Bu noktada iki bin sekiz yüz dolar seviyesi şu an ilk direnç seviyemiz ons altında. iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz doların üzerinde üç bin dolar ve üzerindeki rakamları konuşabiliriz ama öncelikle iki bin sekiz yüzün aşılması gerekiyor. Şu güzel bir e, hesaplama, son on yıldır enflasyon karşısında altının getirisi negatifti. Artık yavaş yavaş pozitif getiriye doğru ulaşıyoruz. Bu da zaten düzeltmeyi beraberinde getiriyor. E, seviye verelim. E, iki bin altı yüzün altında iki bin beş yüz hatta iki bin dört yüz dolar seviyesine kadar düzeltme gelmesi altının daha sağlıklı yükselişi için e, pozitif olacaktır. Ama her düşüşte de bir alımla karşılaştığını görüyoruz. Yukarıda iki bin sekiz yüz seviyelerini bekliyoruz. Gram altın cephesinde ise e, ons altına paralel olarak bir hareketlenme var. Yılın başından bu yana yüzde elliye yakın değer kazandı gram altın. Son üç yıllık süre içerisinde de yüzde beş yüz değer kazandı. Yani Rusya ve Ukrayna savaşından bu yana beş yüz T L'den üç bin T L'ye doğru çıkan bir tablo oldu gram altında. Ee, yine ons altına paralel olarak gram altında da üç bin dört yüz üç bin beş yüz yolculuğuna devam edebilir. Yılın sonuna doğru iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine doğru diyebiliriz.
Şimdi özellikle finansal yatırım araçlarında gram altının yatırımcısına ciddi bir getirisinin olduğundan bahsettik. Peki altın almak isteyen bir yatırımcı fiziki altın mı tercih etmeli Şirin Hanım? Ya da altın sertifikası diye bir ürün de var bir süredir hayatımızda, Borsa İstanbul'da işlem görüyor darphane altın sertifikası. Bir de altın fonları var. Şimdi özellikle bankadan bir altın e, almak istediğimizde alım satım arasındaki marjlar o kadar fazla ki e, kar elde etmek için iyi bir getiri sağlamak gerekiyor ki o altın aldığınızda da değsin. Ama bir de e, altın fonları ve altın sertifikası dedik. Hatta altın sertifikasının getirisinin fiziki altın getirisini geçtiğini konuşmuştuk geçtiğimiz haftalarda. Sizce hangisini tercih etmeli yatırımcı?
Şimdi çok kritik ve çok önemli bir soru sordunuz aslında Gözde Hanım. Altın yatırımcısının da aslında değindiği, düşündüğü noktalardan bir tanesi fiziki altın. Deprem bölgesinde yaşıyoruz. Ee, birçok güvenlik problemi olabilir. Ee, fiziki altını tabii ki e, tercih etmiyoruz ama bizim alışkanlıklarımızdan bir tanesi bir kere yastık altında altın, yastık altı altını diye bir kavramımız var. Neredeyse üç yüz milyar doları aşan bir miktardan bahsediyoruz. Çok ciddi bir miktar. Bunun ekonomiye kazandırılması çok çok önemli noktalardan bir tanesi. Şöyle bir gelişme var. E, Darphane'nin e, altın basımlarına baktığımız zaman Mart ayı ile Eylül ayını karşılaştırdığımızda burada yüzde doksan düşüş var. Bir miktar dijitale kayış var. E, zaten e, altın sertifikasıyla fiziki altın arasındaki farkın e, açık olmasının nedeni de bu. Yani bu noktada dijital taraftaki altın enstrümanlarının, ürünlerinin daha fazla tercih edildiğini söyleyebiliriz. Bu da jenerasyonla da alakalı. Tabii elli yaş üstü, belki kırk yaş üstü e, vatandaşımız daha çok fiziki altın tercih ederken yeni nesil daha çok dijital altın ya da altını daha hızlı alıp satabileceği enstrümanları e, tercih etmeye başlıyor. Portföylerde altın e, uzun süredir yer alıyor. E, son üç yıllık performansında bile yüzde beş yüzü geçen bir e, tablo var. E, jeopolitik riski konuşuyoruz. Yanı başımızda Orta Doğu e, ateş e, hattı var. E, biz de tabii ki yaşadığımız coğrafyalar gereği de altın portföylerimize altın bulunduruyoruz. Belki de bulundurmaya devam edeceğiz altın fiyatı yükseldikçe. Ama dijital tarafta bulunması hem ülke, ülke ekonomimize katkısı açısından önemli olmuş olacak hem de güvenlik açısından daha önemli olmuş olacak diyebiliriz. Zaten e, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından da onaylı kurumlar birçok altın fonu e, çıkardılar. Birçok altın enstrümanı var çeşit çeşit. Yani yatırım yapabilmek için aslında dijital tarafta daha fazla altın enstrümanının olduğunu görüyoruz. E, yatırımcılar da araştırdıkça, finansal okuryazarlıkları arttıkça da bunlara çok kolay bir şekilde de ulaşabiliyorlar. E, bu noktada zaten e, güvenli e, yapılan, güvenli bir enstrüman yatırım yapınca sadece al-sat ya da düşüş çıkışlar arasındaki riski düşünmek e, kalıyor. Tabii de burada da portföyünde çeşitlendirmek gerekiyor. Sadece altın, altın özelinde değil e, ki altın da bizim dolarla ithal ettiğimiz ürünlerden bir tanesi. E, daha yerli ve T L varlıklarına da kayan bir portföy oluşturmak da mantıklı ki mevduat da zaten altın altına e, borsanın üzerinde altına da yakın bir performans gösteriyor son aylarda.
Şimdi özellikle son bir dakikada bir de gümüş diyeceğim. Çünkü on bir yılın zirvesine ulaşan gümüş fiyatları, bir de endüstriyel metal olarak bahsederiz her zaman. Neler dersiniz, orada neler bekliyorsunuz?
Ee, orada da otuz üç seviyelerini uzun süredir aşamıyoruz gümüşte. Hatta ons altın onsda bir düşüş oldu ama gümüşün onsunda bu hafta daha çok düşüş gördük. Ee, yeniden otuz iki seviyelerinin altına kaydı. Ee, tabii ki gümüşün daha sığ bir piyasa olmuş olması, katılımcılarının daha düşük olmuş olması, e, miktarsal olarak da daha e, Kolay e, elden çıkarılabilir olmuş olması ya da satışlardan daha fazla etkilenmesi ons altından ayrışmasını sağlıyor. E, Çin'deki teşviklerin de bu noktada satışlarda daha fazla etkisi var. E, ama gümüşün hikayesini biliyorsunuz yeşil enerjiyle bağdaştırıyoruz. Bu noktadaki yatırımlar arttıkça gümüş fiyatı da pozitif etkilenmeye devam edecektir. otuz iki buçuk seviyelerindeki üzerindeki haftalık kapanışlarda çok hızlı bir şekilde elli dolarları görebiliriz. E, bu noktada da gümüş yatırımcısının yüzü gülebilir ama yine de ons altına paralel hareket, hareket ettiğini de unutmamak gerekir.
Bir de son olarak Çin piyasalarındaki bugün sert düşüşün sebebini soracağım. Devam eder mi? Hong Kong'da yüzde onluk düşüşleri konuşuyoruz.
E, şimdi tabii elli baz puanlık rezerv oranlarındaki düşüş sonrasında neredeyse bir trilyon yuanlık bir miktarın girmesi bekleniyordu piyasaya. Ama teşvik adımları geldi ama bunun karşısında piyasanın isteklerini karşılayamadı. Bu adımın zayıf kalmış olması hayal kırıklığı yarattı piyasada. Zaten tatil sonrasındaki dönüş ile beraber işlem yoğunluğu dolayısıyla bu satışı gördük. Ama bundan sonraki süreçte eğer Çin tarafında yine teşvikler konusunda bir açıklama gelirse uzun vadeli bir toparlanma görebiliriz. Ama yine sonuçta üretime dayanıyor. Yine Çin'in büyüme rakamlarına dayanıyor. Bu noktada teşvik rakamlarının, teşvik paketlerinin büyümeye, sanayiye, hizmet ve üretim sektörüne olan etkisi ve oradan gelecek olan veriler piyasada daha etkili olacaktır fiyatlandırmalar üzerinde.